Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. İyisinizdir umarım. Sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım arkadaşlar. Nisan ayı tarot açılımlarına erken başlamıştım arkadaşlar. Bütün burçları astrolojik sıralamayla giderek yorumluyorum. En son Akrep Burcu'nun falını paylaşmıştım. Bugün de Yay Burcu'yla devam ediyor olacağım. Ee, akşam burcunuz Yaysa Yay burcunun Nisan ayı tarot falını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca yaya kadar olan kısmı çektim. Diğerleri de sırasıyla geliyor olacak. Bütün burçları tamamladıktan sonra da tekrardan kahve falına başlayacağım. Burçları e, Nisan ayı kahve falında neler bekliyor diyerek e, sizler için bir yorumlama yapacağım arkadaşlar. İlk kez karşılaşıyorsanız belirttiğim gibi burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şöyle hemen fincanınızı açalım. Evet. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum fincanınızı. Evet, bir oturmuş kara kara düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bir şeye mi üzüldünüz? Sanki yakın bir zaman önce bir şeyleri kafaya takmışsınız. Ya şu da olabilir. Bariz bir gelişme olmuş olması gerekmiyor ama genel olarak bir geçim sıkıntısı veya hayatınızda yolunda gitmeyen bir şeylerin farkındalığını hissetmek ya da bu hep böyle mi gidecek düşüncesinin yerleşmesi veya maddi manevi bir şeylerden huzursuzlu olmak. Bundan dolayı oturmuş kara kara düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bir rahatsız gördüm ben sizi. E, o yüzden bu ara birazcık daha karamsar bir enerjide olabilirsiniz. Uzun sürmeyecek ama arkadaşlar bir müddet böyle bir, bir şeyleri kafanıza takmış gibisiniz. Bunu gösteriyor. Ve size e, çok haberci bir rüya var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani resmen aksakallı dede gibi çıkmış. Yani yol gösterici bir rüya diyor. O nasıl anlatsam, bazı rüyalar şimdi olduğu gibi çıkmaz ama öyle mesajlar barındırır ki, öyle bir şey demeye çalışır ki anlarsınız. Yani onun gibi böyle e, önümüzdeki bir haftalık süreçte diyeyim, gerçekten böyle sizin için çok yol gösterici olacak temiz ama ferah, aydınlık bir rüya göreceksiniz. Ve diyor ki buna göre de sanki bir mesaj alacaksınız, önleminizi alacaksınız bir şeye dair. Kısaca böyle diyebiliriz. Evet, birini arayacaksınız veya da mesaj atacaksınız. Şimdi söylemek istediğiniz bir şey var ve bu öylesine bir arama değil arkadaşlar. Yani hani nasılsın, ne ediyorsun, öylesine aradım değil. Bir şey söylemek için arıyorsunuz. Ya bir haber vermek için ya gerçekten içinizde kalan söylemek istediğiniz bir şeyler var. Bunun gibi şu bir haftaya kadar uzun bir konuşmanız olacak, öyle diyeyim. Yani bu ya uzun bir mesajlaşma dediğim gibi ya da uzun bir telefon konuşması olabilir. Böyle bir durumdan bahsediyorum ama haber verecek olan kişi sizsiniz. Yani sizden giden bir şey var. Bunu gösteriyor.
Evet, eli kolu her yere uzanan birisi var arkadaşlar. Her yere karışıyor ve her yaptığınızdan haberi var sanki. Ve bu kişinin bu tavrı artık giderek canınızı sıkabilir. Yani nedir bu? Çekmecenizdeki e, sakladığınız bir şeyi bulmasından, işte sen öğlen nereye gittin o, onu ben biliyorum'a kadar. Yani bunu imasıyla da belli ediyor olabilir ya da açık açık hani ben bak gözüm üstünde mesajı da veriyor olabilir. Ama artık bu kadar hani bir ihlal var, anlatabiliyor muyum? Yani ben e, kendimi tam olarak özgür hissedemiyorum. Özgür demeyeyim de hani e, bir mahremiyetinize saygı duyulmaması. Anlatabiliyor muyum? Sanki her şeyi bilmek zorundaymış gibi e, her alanda eli var yani kısaca bu kişi kimse bilmiyorum ama aileden biri veya da e, çok yakın sevgiliniz gibi e, biri olması e, çok daha yüksek bir ihtimal. Biraz daha renkli takılmaya başlayacaksınız ama arkadaşlar. Şu birkaç hafta sonra bir tık daha hayatınıza e, böyle bir hareketlilik geliyor diyeyim. Ama bunu şöyle algılayabilirsiniz. Yani gerçek anlamıyla da mesela simsiyah ya da ne bileyim çok nude renkler ya da böyle çok e, soluk renkler giyerken bir anda capcanlı renkler giymeye başlamak gibi. Burada bir şey olmuş sanıyorum sizi buna iten. Çünkü aslında üstümüze giyindiğimiz kıyafetten e, şimdi önemsiz bir şeymiş gibi görünür ama hangi renkleri seçtiğiniz sizin karakterinizle ilgili bilgi verir arkadaşlar. Yani ben hiç kırmızı giyinmeyen biriyken bir anda kırmızı giyinmeye başladıysam daha cesur olmaya başladım demektir. Doğrudan kırmızı eşittir cesaret anlamında değil. Fakat yani sürekli kahverengi, siyah, işte e, ne bileyim ona benzer böyle dikkat çekmeyen tonlar giyen birinin bir anda çok dikkat çekici bir şey giymesi kendine olan güveninin aslında arttığı ve bundan dolayı da e, artık bir şeylerden çekinmemek de diyebiliriz gibi gibi. Yani bu bir örnek tabii ki, rengi öylesine söyledim ama bu anlamda bir şeyler yaşayacaksınız. Hayatınızda renk getirecek diyebilirim. Bunu gösteriyor bize. Evet, adında ya da soyadında T harfi olan birinden çok önemli bir haber mi bekliyorsunuz? Beklemiyorsanız da gelecek, onu söyleyeyim ama adında ya da soyadında Trabzon'un T'si bu harf var arkadaşlar. Bir vadeden bahsediyor. O yüzden sanıyorum bir haftaya kadar veya ayın biri, on biri, yirmi biri gibi bir tarihte gelebilir diyebilirim. Bunu gösteriyor. Evet. Ee, arkadaşlar şöyle diyeyim aslında birazcık daha çat kapı diyebileceğim bir misafiriniz gelebilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hani böyle bu planlı programlı değil ama bir anda aklımıza geldi. Geçiyorduk uğradık gibi e, birisi gelebilir bir on beş gün içerisinde. Sanki böyle bir e, kişiyi ağırlayacaksınız diyeyim.
Arkadaşlar bu arada bakın bir tercih yapacaksınız ama bu güzel bir şey. Hani şimdi bazı tercihler bizi zorlar ya. Yani bir yol ayrımında gibi hissederiz. Bu öyle bir şey değil. Seçeneklerin üçü de çok güzel. Ve birini seçeceksiniz ya, hangisini seçerseniz seçin çok güzel. Yani bu güzel bir alanda. Hani şey gibi düşünün. Hani size bir şey ikram ediyorlar ya da bir hediye gibi düşünün. O üçünden birini seç gibi. Hani hangisini seçersen seç, sonuçta o bir hediye değil midir? Yani onun gibi. Aklıma bu örnek geldi şu anda. Öyle bir şey. Ve bir tahterevalli görüyorum arkadaşlar. Biriyle olan ilişkinizde böyle bir inişli çıkışlı bir süreç yaşayacağınızı gösteriyor. Fakat aydınlıksınız. Sanki bu ilişkiyi heyecanda tutan şey aslında. Yani bunun bu şekilde olması. Bu gerçek anlamıyla bir gönül ilişkisi olabileceği gibi yani bir akrabalık, dostluk, arkadaşlık, aile bağları da olabilir. Bilmiyorum ama birisiyle hani bir siz haklı çıkıyorsunuz, bir o haklı çıkıyor, bir ben üstte çıkıyorum, bir o dediğiniz bir durum yaşıyorsunuz sanki. Bunu gösteriyor. Evet. Bir anda bir ani bir şekilde yükselebilirsiniz birine arkadaşlar. Yani basit bir konuda ama hani şöyle bir tepki bu. Ufak ufak bu işi bana kitliyorlar galiba. Bundan dolayı yeter ya. Hani niye hep ben yapıyorum bunu? Bir kere rica ettiniz, yaptım. Ama bu kaçıncı hala benim önüme getiriyorsunuz tepkisi gibi. Ben iş hayatından şu an örnek olarak verdim ama başka bir yerde yine buna benzer. Çünkü tepkinin nedeni bu. Yani çünkü diyebilirler ki yani ne dedik, sanki bir şey istedik, tepki veriyorsunuz. Ama verdiğiniz tepki ona değil ki. Bunu her defasında bana getiriyorsunuz tepkisi aslında. Kısaca öyle söyleyeyim. Arkadaşlar küçük küçük kısmetleriniz var bu arada. Yani bu aslında hakikaten şanslı bir döneme girdiğinizi gösteriyor. Fakat mesela şimdi sizin beklentiniz şöyle ya, şunu şöyle düşünün. Bir yerden toplu para gelsin istiyorsunuz ya. Para geliyor ama toplu değil, parça parça. Küçük küçük gibi. Yani topladığınızda hani böyle bir zaman alıyor. Belki istediğiniz rakama ulaşıyor ama hani yavaş yavaş gelecek. Ve parça parça halinde geldiği için harcanma ihtimali de yüksek yani, anlatabildim mi? Bunun gibi. Yani o yüzden diyor bu kısmetler birazcık daha bu şekilde gelecek ve maddi bir konuda evet olması daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Onu da söyleyeyim, evet. Yaşamınızdaki gelişmeler birinin fazlasıyla dikkatini çekiyor ya. Bir hayat tarzınız mı desem, bir şeyleriniz böyle bir beğeniyle ve şaşkınlıkla izliyor birileri. Şimdi şaşkınlıkla bakıyor olmasının bir diğer nedeni de belki sizi kendisiyle kıyaslayıp kendisinde bulamadığı cesareti sizde görüyor olabilir arkadaşlar. Ama bir övgü de görüyorum aslında o bakışlarda. Hani doğrudan öyle bir cümle yok ama böyle bir şey de var yani, kısaca onu diyeyim. Ve şöyle tabağınıza geçelim.
Evet, bir şeyin kilidi açılıyor sanki arkadaşlar. Çanta gibi de çıkmış ama ilk kilide benzettiğim için ben bunu kilit olarak yorumlayacağım. Ee, bir şeyin kilidini açmak. Ne demek biliyor musunuz? Bir şeyden özgürleşmek, bir şeyin çözümünü bulmak, kurtulmak. Yani aslında daha zihinsel süreçlerde yaşayacaksınız bunu. Bir şey için çözüm bulmak. Ya ben bu sorundan, bu dertten bu şekilde kurtulabilirim işte. Şimdi buldum e, gibi bir şey. Onu söyleyeyim. Ayrıca çanta olarak da çıkması e, böyle özel bir yere, bir davete de katılabilirsiniz arkadaşlar. Her iki şekilde var. İç içe geçmiş bir şekilde ikisi de olduğu için onu da yorumunu yapacağım. E, böyle de bir durum var arkadaşlar. Yani böyle birazcık daha özel bir davet, özel bir buluşma, ani bir görüşme, daha flört bazlı bir şey, bir tanışma olma ihtimali daha yüksek. Özellikle kadınsanız. Çünkü kadın çantasına benziyor daha çok arkadaşlar. Ee, öyle diyeceğim. Evet. Bir şeye stres yapmışsınız veya da yapabilirsiniz. Ama bu olmuş bir şeye değil de olabilme ihtimali olan bir şey için aslında endişelenmenizi gerektirecek bir sonuç yok arkadaşlar. Yani bir şeyin olabilme ihtimalinden dolayı sırf stres yapıyorsunuz ama diyor ki diyelim ki oldu. Yine de diyor sizin burada düşündüğünüz kadar kötü olacak hiçbir şey yok. O yüzden diyor boş yere stresleniyorsunuz bazı şeylere. E, bunu fark ederseniz kendinize daha olmamış bir şey için bu kadar e, acı çektirmezsiniz diyeyim. Çünkü ne, resmen hani acı çektirmek gibi bir şey oluyor artık bu yaptığınız. Onu söyleyeyim. Ve bir şeye direniyorsunuz arkadaşlar. Bir yerde inat edebilirsiniz. Ama bu şunun inadı gibi. Ya hani bazen e, deriz ya. Ya söyledim söyledim yapmadılar. Şimdi ben inat ettim gitmiyorum gibi. Hani aslında bir tepki olarak orada inat etmek. Yani şey değil yani e, buradaki gerçek anlamıyla bir inatçı olduğunuz için vesaire değil. Burada hani bir şeye tepki olarak inat etmek diyeyim. Ee, bir şeye ikna olmayacaksınız yani onu gösteriyor. Ve birazcık rahatınızın bozulacağını görüyorum ama bu iyi gelecek arkadaşlar. Çünkü bu yaşayacağınız şey her neyse sizi konfor alanınızdan uzaklaşmaya itiyor diyeceğim. Yani uzaklaşmasını, uzaklaşmanızı sağlıyor. O yüzden arkadaşlar bir ilerliyorsunuz. Hani e, rahatınızı bozacak bir şey. Yani misal verdim, hani eve misafir geldi. Ya ben bugün için bambaşka planlamıştım. Ama işte diyor ki her zamanki rutininiz bozuldu. Ama diyor konfor alanınızdan çıktınız ya, misafir gelmesi belki öyle bir şey değildir. O bilmiyorum ama hani orada diyor kafanız, rutininiz, bedeniniz işte sizi ayakta tutuyor. Başka şeyleri düşünmeye itiyor ve bu diyor aslında size iyi gelecek bir şey. Bunu sonradan fark edeceksiniz. Misafir örneğim tam oturmamış olabilir ama aklıma başka bir şey gelmedi şu anda. Hani bunun gibi siz algıladığınızı düşünüyorum ne demek istediğimi.
Bunun gibi olabilir. Arkadaşlar bazen hakikaten ben de fark ettim. Evet, hızlı konuşuyorum. İnanın farkında olmadan yapıyorum bunu ama e, yorumlarda da yazmışsınız. E, yazanlar olmuş. Farkındayım, bana normal hayatta da söylüyorlar bazen çok hızlı konuşuyorsun diye. Mümkün olduğunca e, gerçekten yavaş konuşmaya çalışacağım ama öyle çıkıyor. Bunu da söyleyeyim, evet. E, bir de arkadaşlar e, şunu diyeyim. Düşüncelerinizi, sesinizi duyurmak. Çünkü kafanızın içi hoparlör gibi, megafon pardon, hoparlör değil. Megafon gibi çıkmış, görüyor musunuz? Yani direkt aslında sesinizi duyurmak ama bu direkt kendi düşüncelerinizi birilerine e, aktarabilmek diyeyim. Yani ben bu konuda böyle düşünüyorum ve böyle istiyorum. Hani sesini, nasıl sesinizi duyurmak? Yani bir beklentiniz vardır iş hayatına dair. Sesinizi patronunuza duyurursunuz. Ben bunu istiyorum. Böyle bir talebim var gibi. Anlatabildim mi? Yani bu tarz e, güzel anlamda böyle bir şey olabilir diyor. E, bir de lütfen arkadaşlar oh, sağlığınıza dikkat edin. Bu ara biraz ihmal etmiş görüyorum. Acaba kontrolleriniz var, gitmiyor musunuz? Ya da çok uzun zamandır ben hiç hastaneye, tabii ki de hastaneye gidiyor olmanız gerekmez ama sanki bir takım rahatsızlıklar var da aksatılıyor gibi, buna dair bir uyarı olarak belirmiş aslında. E, tabii ki ortada bir sorun olduğu için değil ama e, böyle erteledikçe sorun yoksa da olma ihtimali artıyor tabii ki. Bunu gösteriyor diyeceğim arkadaşlar. Ve burada birisi, nasıl desem, size karşı değişik bir duyguda. Yani pişman mı değil mi kendisi, yani kararsız. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bir tarafı boynu bükük gibi, bir taraftan da dik duruyor. Yani yedirememek de var aslında. Böyle bir şey olabilir. Hani gurur yapmak deriz ya. Hani hem aslında mahcup ama hem de diyor ki ben kimseden özür dilemem gibi. Böyle bir e, tepkiyle karşınıza gelip size bir konuşma yapacak. Bilmiyorum, bir şeyler söyleyecek, siz de anlamayacaksınız. Ya bu ne şimdi, özür mü diledi? E, hani şey gibi, özür dilerken de aslında ben haklıydım ama özür dilerim gibi mesela. Hani bu ne yani, ne demek istedi bu e, gibisinden. E, sizin de böyle bir kafanızı karıştırabilir bu kişi. Kimse bir on güne kadar böyle bir tepkisi olacağını görüyorum. Arkadaşlar hayatınızda yeni başlangıçlar yapacağınızı görüyorum. Bir gül böyle yeni açmış sanki, bir gül görünüyor. Çok güzel ama daha duygusal anlamda hayatınızda yeni bir sayfa açmak diyebilirim. Belki zihninizde çoktandır oturan bazı şeyleri hayata geçirmek için uygun zaman olarak e, görüyor olabilirsiniz bu önümüzdeki e, günleri. Bundan dolayı da e, şimdi yeni yeni adımlar atacak olabilirsiniz ama güzel başlangıçlara işaret ediyor açıkçası. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve bugün de falınızı burada noktalıyoruz ve çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.